Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün özel teklifler satın alacağız. Evet, yanlış duymadınız, özel teklifler satın alacağız. Şimdi hatırlarsanız size en son bir soru sormuştum. Demiştim ki buradaki özel tekliflerden hangisini satın alayım diye. Birçok arkadaşımız bana dedi ki buradaki 850 liralık teklifi al. Yani en bol, en güzel gözüken teklif de bu arkadaşlar. Ama en mantıklı teklif bu mu? Hayır. Şimdi sevgili dostlar, uzatmadan alacağım teklifleri gösteriyorum. Bir tanesi buradaki 120 liralık teklif ve buradaki 50 liralık teklifi satın alacağım arkadaşlar. İçeriye bakılacak olursa çok sade gibi gözüküyor ama o kadar işime yarayacak ki. Şimdi nedenine gelelim. Buradaki 850 liralık teklifte arkadaşlar 1 milyon kare iksir ve 5 kahraman kitabı var. Evet, son kahramanımız olan Barbar Kralı basacağız ve maxlanacak, aradan çıkacak. Şu an zaten 82. seviye oluyor arkadaşlar. Diğer hero'larımız zaten full seviyede. Yani sadece Barbar Kral için güzel bir teklif ama 850 lira değerinde. Hemen şuradakine bakalım. Burada 330 lira değerinde arkadaşlar 20'şer milyon altın ve iksirli olan teklif var. Yani iksir gereği, çünkü altın hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Şu an hiçbir şeye basamıyorum savunma dışında. İksire de öncelik olarak ordu kamplarımız var. Evet, ordu kamplarını basmam gerekiyor. Ama bir ordu kampına bastıktan sonra sevgili dostlar inşaatçı kitabını kullanıp bir de ekstra bende de 20 milyon var ya, diğer ordu kampını basacağım ve 12 gün beklemek zorunda kalacağım. Bakın 12 gün beklemek zorunda kalacağım. Ancak şuradaki 120 liralık ve 50 liralık tekliflerde arkadaşlar hiçbir şekilde ordu kamplarını bastığım zaman beklemeyeceğim. Bakın beklemeyeceğim, direkt bitireceğim. Üstüne altın ürünü zaten 20 milyon altın demek. Sadece tek fark arkadaşlar 20 milyon iksir vermeyecek bize. Anladınız mı? Yani tamamen stratejik bir satın alma olacak arkadaşlar. Şöyle tek tıkla satın al diyelim. Önce her şeyin kitabını alalım aga. Şöyle her şeyin kitabını satın al. Hop ve buradan gelecek olan arkadaşlar bir kitap daha vardı. Her şeyin kitabı gördüğünüz üzere. Onunla da kralı bir kere basacağız ve bitireceğiz. Zaten haftaya madalyamız gelecek arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Kahraman çekiciyle de 83. seviye basacağız. Sonra 84'e de kendi kare iksirimizden yatıracağız. Zaten bir haftalık yükseltme süresi kaldı ya. Gidip 850 lira paket mi alınır bir hafta için? Mantıksız. Gerçekten mantıksız. Buradan diğer paketi de satın alalım arkadaşlar 50 liraya. Gayet güzel. İki tane kaynak iksiri veriyor. Allah bereket versin. En azından toplayıcılarımızı fulleriz arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. Burada direkt ordu kampını basıyorum. Bu arada bildirim gelip gelip duruyor. Faturaları geldi herhalde bana. Güzel. Şimdi şuradan bitiriyorum aga. Gayet güzel. 12 gün beklemedim. Buraya geliyorum. Şimdi 15.2 milyon istiyor. Burada birazcık ganimete ihtiyacım olacak. Güzel. Şimdi altınımız da var ya. Altını da nereye harcayacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Normal şartlarda ben savunma basardım. Basmayacağım. Ben duvara yatıracağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki kralı tekrar yatıracağız ya. O inşaatçımız oraya gidecek. 3 gün boyunca boşta kalacak. O yüzden buradaki en azından son seviye birkaç tane duvar bassam çok mantıklı olur diye düşünüyorum. 6.4 milyona bir tane daha basalım. Zaten 330 liralık paketi de alsaydım duvar basmak zorunda kalacaktım. O yüzden en mantıklısı o toplamda 170 liralık paketleri satın almaktı. Bu arada bende 3 tane şu an her şeyin kitabı var.
Gerçekten inanılmaz. Bir tanesini de kral için kullanacağım arkadaşlar. Kralı 82. seviye olacak. 83'e yatıracağız. Ondan sonra haftaya kadar zaten bitecek ya. Sonra çekişi basacağım. Sonra tekrar yatıracağım. Bitti kral zaten lan, haftayı da bir beklemek zorunda kalmıyorum. Bir dakika. Ya ben bu haftaya kralı bitireceğim. Bakın benim adım Clash Tuber'se ben haftaya bu kralı bitireceğim. Şimdi tek eksiğimiz iksir kaldı şuradaki ordu kampını basabilmek için. Böyle bir parmak şıklatacağım. İksir depolarımız fullenecek. Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar. Biz ganimet kasacağız. Oturacağız. Emek vereceğiz. Ganimet kasacağız. Bu arada iksir istemeyi unuttum. Ne alaka lan iksir iste? Like istemeyi unuttum arkadaşlar. Lütfen emeğin karşılığı olarak bir like atmayı unutmayın. 24 saatte bu videoyu 8000 like bekliyorum. Bakalım buraya kadar izleyen arkadaşlarımız 8000 like'ı atabilecekler mi? Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle iksiri toparlayacağım. Kesinlikle Sinsi Goblin şu an iyi ama inanılmaz kupa düşürüyor. Yani bonuslardan yararlanamıyorum, bu kötü. Yani bunun süresi bittikten sonra Süper Barbar'a geçeceğim sevgili dostlar büyük ihtimalle. Şöyle öfke büyüsünden taşlandıralım. Allah'tan maliyetler falan düştü. Şu an daha rahat rahat kare iksiri falan kasıyorum ya da ganimet kasıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradaki altını da alalım. Duvara basarız belki. Zaten bizim 10 milyon altın kasmamız gerekiyor. Şöyle aga yolla yolla yolla. Bir tane de öfke büyüsünü çak. Hiç acımadan gönder. Şuradakini alır mısın? Hadi kaya saçar maya saçar görmeden birkaç tane ne vur diyecektim dememe kalmadı. Şimdi şuradan göndersem altın deposuna gitmez. Gayet güzel. Şuradan yolla. Birkaç tane göndereyim. Şimdi burayı alır mısınız aga? Alırsınız çok rahat. Şuradaki altını da 4 tane göndersem Sinsi Goblin alırlar. Başka kaldı mı? Şuralara birer tane göndereyim. Yeterdir ya, fazla bile. Belediye alabilirim. Almaya gerek yok. Şöyle 1 milyon falan aldığım zaman arkadaşlar genelde belediye oynuyorum. Şöyle çıkışımı verebilir miyim? Yeterli midir? 600 bin. Allah bereket versin. Şimdi tekrardan çıkıyorum. Bir dakika aga. Şuradan hızlandırma yapamıyorum. Tamam. Biz buradan tüccardan gelir 25'e bir tane alırım. Şöyle yapıştırırım en azından hızlı hızlı seri seri ganimetlerimi kasarım. Aga yer değiştirir misiniz? Şu an zaten 10 tane duvar yıkıcım var. Hop. Bazen parmak şıtlatmak işe yarıyor sevgili dostlar. Şu an 14.3 milyonumuz var. Tabi burada yine güzel bir köy var. Direkt birer tane goblinciklerle temizlemek istiyorum etrafı. Şöyle şuraya da iki tane yollayıp bir öfke büyüsünden şahlandıracağım burayı. En azından oradan klan kalesine kadar alırım diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Abo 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 abo. Dur lan. Şöyle abi depoları alayım. Merkez şeyi klan kalesini alır mıyım? Neyse zorlamayacağım. Şöyle birer tane buralara da göndereceğim. 3-4 tane yeter buraya. Biraz da buraya, tamamdır. Bir tane de duvar yıkıcı atacağım şu noktaya. Görme görme görme, süper duvar yıkıcı. Süpersin. Süpersin. Bir öfke büyüsü ve birkaç tane kanka. Birkaç taneden kastım 4-5 tane arkadaşlar. 2 tane aslında yeter de yetmeyebilir de. O yüzden süper. Gayet iyi, oraya da aldık. Şu an 15 milyon oldu. 200 bine ihtiyacım var ya. Neyse zorlamayacağım. 20 tane Sinsi Goblin'im var. 20 tanesinden çok rahat 200 bin kasarım herhalde. Çünkü yaklaşık 20 dakika gibi bir sürede arkadaşlar fullledim depoları. Yani deli gibi hızlı kasılıyor.
Zorlamayacağım buna çünkü toplayıcılar içeride, depolar içeride. O yüzden hiç zorlamaya gerek yok. Rahat alabileceklerinizi saldırın ki arkadaşlar. Hani en azından fazla zayiatınız olmasın, fazla asker harcamayın. Hadi bakalım, birkaç tane geçtiniz mi zaten çıkıyor arkadaşlar. Bakın birer tane sadece iksirler arkadaşlar. Gerekirse duvar yıkıcınızı harcayın. Oradaki hop bir tane daha gönder. Güzel, bir tane daha yolla yeterli. Şimdi şu noktaya bir, bu noktaya bir. Tamamdır. Şimdi öfke büyüsüyle şahlandırmak istiyorum. Birkaç tane yollayacağım. Hızlı bir şekilde oraya alacaklar ve buraya gelecekler. Süper. Allah, duvar dev bomba. Duvar yıkıcı dedim yanlışlıkla, dev bomba heyecandan. Şöyle iki tane buraya. Şuralara birer tane yollayacağım. Sağ sol temizlemek istiyorum. Temizle aga orayı da. Güzel, 3 tane 4 tane yeterlidir, oraya alırlar diye tahmin ediyorum. Süper. Son kaldı burası. Buraya da 2-3 tane yollayacağım. Ya aldık da fazla ganimet göz çıkarmaz arkadaşlar. Güzel. Çıkışımı verebilirim. Bu arada deli gibi kupa düştüm ya. Deli gibi. Biliyor musunuz bugün bakın bugün <laughs> yine düşmüşüm ya. <laughs> 4 lig oldu. Şampiyon 2'deydim. Usta 2'ye düştüm ya. Allah'ım, sabahtan bahsediyorum arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Şuradan direkt bunu da basıyorum. Ordu kampımı basıyorum. Ve buradan her şeyin kitabıyla da bitiriyorum. Bakın dediğim gibi hiç beklemedim. Normalde dediğim gibi 330 liralık paket olsa bekleyecektim 12 gün daha beklemeden. Hatta bunu da bitirebilirim. Ama değer mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Değer mi? Bir dakika. İki tane kaldı, bir tane kral. Yok, değmez arkadaşlar, değmez. O yüzden şimdi buradan kralı da arkadaşlar artık bitireceğim. Ve şuradan yapıştıracağım. Kral daha önemli arkadaşlar. Çünkü bu da zaten 7 güne bitecek. Bu da 7 güne neredeyse bitecek. Yani aralarından neredeyse saatler mi oynuyor? Yok, gün oynuyor ya neredeyse. Bir gün, bir gün 10 saat var arkadaşlar neredeyse aralarında. Ama öncelik kraldır. Şu an kralı 83. seviyeye yükseltiyoruz sevgili dostlar. Haftaya da zaten buradan direkt kahraman çekicimiz gel. Ne alacaktım yanlışlıkla? Uy, 100 madalya gidiyordu. Kahraman çekicini alacağız. Kahraman çekiciden birlikte Barbar Kralı da arkadaşlar 80 kaçıncı seviye oluyor? 84'e yatıracağız. Ve direkt kendimiz de tekrar ganimetimizden 85. Hatta kitap basacağım lan. Vallahi kitap basacağım. İşte bu. Burada ne var bu arada? 4000'de kare iksir. Bunu da toparla aga. Aslında buralarda da ıvır zıvırlar var da. Yani alınır mı? Orası soru işareti. Şaka maka bir yana tüm ordu kamplarını da bitirdik. Güzel, şimdi ne kaldı onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu saatten sonra bakın tekrar söylüyorum. Bu saatten sonra artık 6 inşaatçım arkadaşlar. Bir tanesi hariç, bir tanesi hayvan barınağını sürekli yükseltecek. Tabii haftaya büyük ihtimalle arkadaşlar ben bekler miyim haftaya direkt kazıcıyı açmak için? Aslında beklemeyebilirim ya. Belki inşaatçı çekiciyle bitirebilirim diye düşünmüştüm. Belki bir ihtimal hayvan barınağını bir inşaatçımıza ayırırız sevgili dostlar. Onun dışında full artı full bakın savunma basacağız. Sadece savunma basacağız. Zaten şuradan gördüğünüz üzere hava savunmalarım ikisini bitirdim.
Bir tanesi zaten bir haftaya bitecek. Şuradan zaten cehennem kuleleri bitti. Zaten buradan da belediye binası kendi içerisinde 3. seviye olacak 4 gün sonra. Onu ben 4. seviyeye basacağım. Sürekli basacağım bunu bitene kadar. Bu da bir savunma binası sonuç olarak. Ve çok fena vuruyor arkadaşlar. Hani belediye binası 14'ün cehenneminden daha güçlü. Onu da söyleyeyim. Sonra monoliti basacağız. Sonra zaten bir hava savunmamız var. Ondan sonra X sayıları kalıyor. Ondan sonra bomba kuleleri. Başka bir şey kaldı mı? Bomba kuleleri, X sayıları, okçular, büyücüler. Top var mı lan? Top yoksa bitiyor savunma binaları. Top var mı? Püh, top varmış ya. Neyse topları da basarız. Yani tahminimce söylüyorum. Yani yine paket maket almasam arkadaşlar 3 aya biter. Tahminimce söylüyorum 3 aya biter, kulaklığı kırdım. 3 aya kabasını bitirmiş olacağız. %90 bu köy bitmiş olacak. Sadece duvar muvar kalacak. Agalar. Agalar. Bir dakika. İnşaat. Hop hop hop. İnşaatçım boşta benim. Lan. O zaman gençler. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle geliyorum abicim, ben şuradan bir duvar basabilecek kadar. Ben nereden geldi bu inşaatçı? Oğlum bir dakika. Biz ne yaptık? Ordu kampı vardı. Bir tane bastık bitirdik. İkincisine bastık bitirdik. Kralı ha bu. Anlaşıldı. Gençler artık bir savunma binası basarız. Buradan da ne yapacağız? Bak izle. Direkt şu an kaç tane? 62 değil mi? Hemen 6.4 milyonda, onu da kesin garantileyim, 6.4 milyona değil mi? Süper. 6.4 milyon altın kasıyorum. Hemen hemen duvar basıyorum. Sıfırladıktan sonra oy tek atmamız. Aha iksir 1 milyonmuş lan. <laughs> Heyecan yaptım. Neyse önemli değil. Şurada ne yapalım? Kara iksire bir tane. Şöyle topluculara birer tane göndereceğim aga. Bak 6.4 milyon altın yaptım takdirde hemen duvara yatırıyorum. Ondan sonra bir tane rün kullanıyorum. Bitiyor bir iş. Değil mi bakayım? Süper. Çıkışımı verebilirim. Çıkışımı ver. Gitsin. 5.9 milyon oldu. İlk çıkan köyden umarım gelir de bir 300-500. Heh, bak bu iyi. Şundan birer tane gönder aga. Şöyle yolla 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 yolla. Tamamdır. Bitti mi? Bitti, tamam. Sıfırladık mı aga ganimeti? Sıfırladık mı? Bir yerde kaldı bir şeyler. Heh bak burada. Ben biliyorum ya, çünkü eşit çünkü arkadaşlar. Bir tane duvar yıkıcı ve bir tane sinsi. Yeterlidir. Fazla bile bir tane sinsi arkadaşlar. Çıkışımı verebilir miyim? Gayet güzel. 6.4 milyon tam ucu ucuna arkadaşlar. Tam ucu ucuna yetti. Bir tane daha duvarımı basıyorum. Gayet güzel. Bu arada duvarlar çok güzelmiş lan. Bir alev malev efekt falan olsaydı daha hoş olabilirmiş. Şuradan geliyorum. Bir tane de abicim şuradan bastım. Yani kaynak iksiri bastık arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Buradan bir altın ürününü kullan diyorum. Gayet güzel. 20 milyonumuz var. 16 milyona da bu hava savunmasını basıyorum. Ve bitirmiyorum. Hop, o kadar da değil artık, yani bir frenleyelim aga kendimizi. Yani en azından 3 gün 12 saat kafam rahat olacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyip de like atmadıysan çıkışta yakalarım demiştim. Niye like atmadın? Belki beğenmemiş de olabilirsin videoyu. O yüzden de olabilir. Hani hadi bay bay. Kapanışları yapamıyorum ya.